Ha. Kulina ile ilgili tüm şüphe tohumlarını ektim. Şimdi herkesi söylediklerime inandırmalıyım.
Nasıl yapacaksın bunu?
Nasıl mı? Çok kolay. Yalan söyleyerek.
Yalan söyleyerek mi?
Evet. Dünyadayken buna çok dikkat ettim.
Ya.
Ne söylediğinin bir önemi yok Gorfo. Karşındakini inandırman yeterli.
Nasıl yani?
Bak şimdi.
Tamam.
Güzel bayan. Ne kadar incesiniz. Ne kadar zarifsiniz. Bir kuğu gibi.
Ne diyorsun sen ya? Uzak dur benden.
<laughs>
Ah, neyse. Önemli değil. Arada böyle aksilikler olur. Hadi gel Gorfo. Oyuncakları kandırmaya gidiyoruz.
Oyuncakları mı kandıracağız?
Bekle Kulina. Bakalım gerçekten vazgeçilmez ve güçlü müsün? Göreceğiz.
Hmm.
Of! Hala süs peşindesin. Dışarı bir çık da arkandan neler çevrildiğini gör.
Ne çevriliyormuş arkamdan?
Balkondan bakarsan anlarsın. Ne duruyorsun baksana.
Alın bakalım. Siz de alın.
Heh.
Beni dinleyin sevgili dostlar.
Sizler daha iyi bir yönetimi hak ediyorsunuz. Kendiniz için en iyi kararı verin sevgili vatandaşlarımız.
Söyleyin sevgili oyuncaklar. Sizi kimin yönetmesini istiyorsunuz? Kendi güzelliğinden başka hiçbir şey düşünmeyen, sizi sürekli ihmal eden Kulina'nın mı?
Yoksa zeki, dürüst, gece gündüz sizin için çalışan Şoker'in mi?
Yönetime geldiğimde dönme dolapta istediğiniz kadar, hatta kusana kadar döneceksiniz.
Evet! Evet! <laughs>
Her hafta balo salonunda harika partiler düzenleyeceğim.
Evet!
Ayrıca her oyuncağa, her oyuncağa beş kutu konfeti dağıtacağım.
Evet! Yaşa Şoker! Harikasın! En büyüksün!
Ya, ya.
Harikasın Şoker! Harikasın Şoker! En büyük sensin!
Ne yapıyorsun sen burada?
Heh. Seçim propagandası yapıyorum. Ne var? Heh. Ayrıca senin gerçek yüzünü onlara anlatıyorum.
Gerçek yüzümü mü?
Evet. Heh. Dünyada nasıl eğlendiğini. Ayrıca oyuncaklar ülkesi için hiçbir şey yapmadığını bildirilere yazdık.
Ne diyor bu? İnanmıyorum. Ay ne oluyor ya? İnanmıyorum.
Al. Heh. İşte burada. Sevgili oyuncaklar. Kulina bir sahtekar. Yıllarca sizi kandırdı.
Sevgili oyuncaklarım, bu şarlatana inanmıyorsunuz değil mi?
İnanmıyoruz.
Ben doğruları söylüyorum. Ben belgelerle konuşuyorum. Belgelerle.
Burada yazılanların hepsi yalan, yalan.
Kim yalan söylüyor sence?
Ayrıca dünyaya gidip gelmemin nedeni Nana'yı senin kötülüklerinden korumak için
Bekle anlarız.
Senin kötülüklerinden korumak için.
Şoker.
Ha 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 ha. Güleyim bari. Sizi kandırmaya çalışıyor.
Doğru söylüyor. Günlerdir oyuncaklar için ne yaptın peki? Hep Nana, hep Nana.
Benden, benden gerçek benliğimi alan bu Kulina. Şimdi de sizleri ihmal ederek oyuncaklar dünyasına zarar vermeye çalışıyor arkadaşlar.
Sevgili oyuncaklarım, beni dinleyin. Ben size bugüne kadar hiç yalan söyledim mi? Şoker yalan söylüyor, inanın bana.
İnanmayın. Hep Nana'yı düşünüyor. Hep güzelliğini düşünüyor. Şoker sizin için çalışıyor.
İnanmayın, inanmayın, inanmayın,
Farkında değil misiniz?
Bakıyorum da süsünü püsünü hiç aksatmıyorsun Kulina.
inanmayın.
Oysa Şoker hep bizim mutluluğumuz için çalışıyor. Şoker sen bizim her şeyimizsin. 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 Şoker sen bizim her şeyimizsin.
Hayır, inanmayın, inanmayın.
Şoker sen bizim her şeyimizsin. Şoker sen bizim her şeyimizsin.
Gördün mü bak? Oyuncakları kandırmamız ne kadar da kolay oldu.
Gerçekten de haklıymışsın.
Tabii ya, ne sandın? Çamur at izi kalsın işte. Birkaç yalanla nasıl bütün oyuncakları ona karşı kışkırttım.
Süpersin Şoker. Çok zekisin. Kesinlikle burayı yönetmeyi hak ediyorsun. Bu senin hakkın. En büyük Şoker.
Evet.
Seni seviyoruz.
Yeter bu kadar. Şimdi dünyaya inip orada da işleri ele almanın zamanı geldi ha. Ne dersin ufaklık? Nana'yı da ihmal etmeyelim.
Lütfen beni de götür Şoker, lütfen.
Hayır sersem.
Aman ay ay.
Sen benim yardımcımsın. Ve burada kalıp propaganda çalışmalarına devam edeceksin.
Ha, iyi.
Hah, iyi.
Kulina, topla kendini biraz. Başperi gibi değil, başcadı gibi görünüyorsun.
Çok süslendiğim için şikayet eden sen değil miydin?
Ama sen de arasını bul canım.
Seninle uğraşamam Çenebaz. Moralim çok bozuk. Oyuncakların hepsi Şoker'i tercih etti. Bunu nasıl yaparlar inanamıyorum. Ah. Of Çenebaz, kolum bile kalkmıyor. Çok halsizim.
Eski gücünü kaybediyorsun.
Evet, bu çok korkunç. Ben gücümü oyuncakların sevgisinden alıyorum. Onlar bana inanmayınca bu hale düştüm işte. Gücümü yeniden kazanmam için sevgiye ihtiyacım var. Beni gerçekten seven birine ihtiyacım var.
Olamaz. Artık büyülü ekranı bile açamıyorum. Ah, sevgili oyuncaklarım, lütfen bana inanın. Şoker'in benim hakkımda söylediği her şey yalan. Ah Çenebaz, ben mahvoldum. Bir şekilde Nana'ya ulaşmam lazım. Onun sevgisi bir parça güç kazanmamı sağlayabilir. Ah Şoker ah. Oyuncakları nasıl kandırdın hemen? Seni küçümsemekle çok hata etmişim.
Ee, şoker bu. Ondan her şey beklenir.
Evet.
Hmm, ölçelim bakalım. On adım buradan. Ee, ama bir dakika. Benim ayaklarım yok ki adımlarım olsun. Ha, on uçma mesafesi şuradan. Evet, işte bu kadar.
Gorfo, ne yapıyorsun öyle?
Heh. Beni Yüce Şoker gönderdi. Ölçü alıyorum.
Ne ölçüsü?
Kulina boyunun ölçüsünü aldı zaten.
Of Çenebaz. Ne ölçüsü bu Gorfo?
Ee, şey, e, bu oda kısa bir süre sonra Yüce Şoker'in odası olacağına göre doğal olarak dekorasyonu değiştirmek gerekiyor. Şuraya renkli perdeler, tahtını da şöyle koyduk mu harika.
Çabuk burayı terk et Gorfo.
Tamam canım, niye kızıyorsunuz ki? Hmm, uygun bir zamanda geleyim ben bari. Hmm.
Kesinlikle Nana'ya ulaşmam lazım.
Nana mı? O ne yapabilir ki?
Ay sus bakayım Çenebaz.
İyi iyi tamam sustuk.
Düşünmem lazım. Of.